Adam daha Hakim'in Müstedrek'ini duymamış, İmam Malik'in Muvattası gibi bir kitap var elimizde, onu duymamış, İbni Ebi Şeybe'yi duymamış, İbni Ebi Dünya'yı duymamış. Adam oradan kalkıyor, diyor ki bu hadis sahih mi değil mi? Bu hadis nerede geçiyor? E diyorsun ki adama işte Hakim'in Müstedrek'inde, Tabarani'de vesaire geçiyor. Adam diyor ki ya Buhari'de geçmiyorsa ben onu kabul etmiyorum. Sen kimsin sen? Velev ki Buhari'de geçsin. Buhari'yi kaç kere hatmettin? Hangi şerhlerini okudun? Sen kim oluyorsun ki Allah Resulü'nün hadislerine dil uzatabiliyorsun? Biz yaşadığımız müddetçe Hazreti Mevlana'nın dediği gibi ben Kur'an'ın diyor, mealen söylüyorum, ben Kur'an'ın hizmetkarıyım, Kur'an'ın bendesiyim, Kur'an'ın yolunun yolcusuyum. Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın ayağının tozuyum. Her kim bundan başka bir şey rivayet ederse benim hakkımda ben ondan uzağım diyor. Hazreti Mevlana gibi zatlar, ben diyor onun ayağının tozuyum. Adam kalkmış şu nerede geçiyor, bu nerede geçiyor diyor. İnsanlar haddini hududunu maalesef yitirdi. Bir alim, Peygamber Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifi var. Çarşamba günü kan aldırmayın. O günde bir saat var. O saate denk gelmezse kanınız durmaz, Allah muhafaza ölüme kadar gider. Bir hadis alimi bunu bildiği halde çarşamba günü gidiyor, kan aldırıyor. Allah Resulü'nün dediği gibi de oluyor. Zor bela kanını durduruyorlar. Gece mana aleminde rüyada Peygamber Efendimiz görüyor. Diyor ki sen benim bu hadisimi duymadın mı? Duydum ya Resulallah. Niye amel etmedin? Ya Resulallah o hadis zayıftı, onun için amel. Sana demediler mi ki Allah Resulü buyuruyor, bu sana yetmez miydi? Benden sana ulaşmadı mı, sana yetmiyor muydu? Yani olay bu kadar basit. Anlamakta niye zorluk çekiyoruz? Ümmet olarak niçin bu sapıkların peşine gidiyoruz? Bizim sahih ve selim bir dinimiz var zaten. Adam kalkmış gidiyor sapkın sapkın adamları kabirlerini ziyaret ediyor. Onları sevdiğini söylüyor. Onları yücelttikçe yüceltiyor. Ama Müslümanlar Allah Resulüne salavat getirdiğinde yağcılık oluyor. Müslümanlar salavat getirdiğinde siz peygamberi aşırı seviyorsunuz oluyor. Aşırı sevmeyin beni demiş ya Resulullah Aleyhisselam. Kastı nedir? Yani Hristiyanlar aşırı sevdi. Hazreti İsa'yı Allah edindiler, ilah edindiler. Siz beni o hale getirmeyin. Hangi Müslüman Allah Resulüne tapıyor? Bugüne kadar kimi duydunuz ben Hazreti Muhammed'e tapıyorum diye? Onun için kardeşler bizler az önce de dediğim gibi dünyaya neden, niçin geldik, nereye gidiyoruz sorularını kendimize soracağız.